Evet, merhabalar. Yine Tıp ve Kuran programı bugün çok güzel konuklarla inşallah karşına çıkıyoruz. Belki takriben 2 yıldır ben bu programı sunuyorum. Bizi çok yakinen takip eden kardeşlerimiz bana şu maili atıyorlar. Hocam biraz formatı değiştirdiniz galiba. Ki evet doğrudur. Öyle yapmamız gerekiyordu. Ben sözü fazla uzatmayacağım. İki muhteşem, hatta üç muhteşem güzel misafirlerimiz burada. Burhan abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ekin kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hüseyin kardeşim hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Biz halk ağzıyla konuşacağız inşallah. Öyle demode tarzı konuşmayacağız. Ekin'i bugün biz göndermeyeceğiz. 10 dakika falan dedi ya. Burhan abi de buradayken yakalamışken bırakmayacağız inşallah. Sen
Vallahi abi 10 dakika söz verdim abi, ben sana söyleyeyim.
Valla Burhan abi de burada.
11. dakika zarar ederiz.
He.
İş işte. <laughs>
Biz karşı.
Şimdi masraflı olur diyorsun.
Masraflı olur yani.
<laughs> Allah razı olsun.
Pahalı olur abi, ben söyleyeyim.
Allah razı olsun.
10 dakikadan sonra ekstraya girer.
Ekstraya girer.
Ama ben Burhan abiye çok teşekkür etmek istiyorum ki Tayyar Bey de öyle geçen hafta o konumuzu. Allah razı olsun, yani bir defa söylüyoruz ki toplum belki de işte diyor aman işte ulaşılmaz insanlar falan. Halk insanlar, Allah razı olsun. Yürekten hemen hiç tereddütsüz tamam hocam gelirsin dediler. Biz de artık her hafta böyle güzel kıymetli abilerimizi inşallah konuk etmeyi gurur duyacağız. Belki biraz sizin formattan <laughs> çalıntılar oluyor ama artık nasıl öyle yapacağız. Belki herhalde haftaya Cenk mi gelecek?
İnşallah.
Çünkü öyle bir şey var. Cenk Eren, benim eski bir dostum. Daha eski dostlarımı inşallah getireceğiz. Şimdi sen beni programda aldın, beni sıkıştırdın sorularla. Şimdi sıra geldi bana. Doğru mu abi?
Evet.
<laughs> Haksız mıyım abi?
Bu işler sırayla hocam.
<laughs> Sırayla değil mi abi?
Tabii sırayla.
<clears throat>
Hocam Ekin Bey'in merak ettiği sorular vardı. Geçen haftadan yarım kalmıştı.
Evet.
Onları cevaplandıralım. Ben de ne gördünüz demişti en son.
Hem yok, evet nazar var. Bak samimiyetimle söylüyorum. O gün hatta ben sonradan programı izledim. Burhan abi de tabii ki Ehl-i İslam, inançlı, ihlaslı bir abimiz. Hüseyin Kardeşler yazdı öyle. Biz burada büyüleri anlatıyoruz. Büyüyü anlatıyoruz. Biz burada cinler alemini anlatıyoruz. Biz burada tıpla beraber bir de Kur'an'ın şifa boyutu inşallah anlatıyoruz. Seste biraz problem var zannediyorsam. Biz burada Resulullah'ın çok meşhur olan bir hadisi. İnsanlar bunu unutmuşlar maalesef. Yani bir Müslüman gerek psikolojik olsun gerek manevi boyutu nasıl tedavi edilmesi gerekiyor? Onu anlatıyoruz. Nihat Hatipoğlu hocam, abim benim ta 25 yıllık dostumdur. Abim de saygı duyarım. O ne derse ben altına imza atarım. Yani bir başkasını kale almıyorum da o ne derse altına imza atarım. Çünkü abi tam Ankara'dan tanıyorum. Arifan Radyo'da beraberken oradan bilirim. Öyle bir birlikteliğimiz olan bir abimiz.
Peki hocam şeyi merak ettim ben. Şimdi bu nazarın çaresi nedir?
Kalem Suresi. Bakın eczane Kur'an. Yani Kur'an'da istediğiniz her türlü ilaç var.
İbn Sina'nın Kanun isimli kitabını okuduğunuz zaman göreceksiniz inşallah. Bir de ikinci, şu bilinmiyor. Yani medyum dediğin zaman adam medyumun ne olduğunu biliyor. Doğru mu Burhan abi? Falcı dediğin zaman herkes bunu biliyor.
Doğru biliyoruz. Biliyor.
Tarot. Ama rukiye usulü tedavi ne diye sorduğun zaman Müslüman bundan haberi yok. Rukiye nedir? Resulullah döneminde hastalara okuma usulü yapılan bir tedavi şekli. Yani Müslüman bu şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Osmanlı bunu yapmış. Efendim. Hatta belki çok hor görür bazı insanlar ama asla ben onu öyle görmüyorum. Mazhar Osman asker kökenli olmasına rağmen Bakırköy'deki delileri tabiri caizse Kur'an'da tedavi, elimizde belgeler var. Ben 2,5 yıldır doktor sesleniyorum. Yani gelin burada konuşalım. Yani ben de bu işin eğitimini almış olan bir insanım. Yani Türkiye'de şunu bangır bangır bağırıyorum. Bugün hatta bir anons yapacağız. Anons da şu, hatta siz de bunlara katılın inşallah. Bize gelecek olan hiçbir hastadan 5 kuruş para talep etmemek şartıyla, bakın hep 5 kuruş. Hiçbir masrafı olmayacak. Ankaralı bir tane hayırsever abimiz, Allah razı olsun, bize demiştir ki, hocam emek sizden, bedel bizden. Biz de burada diyoruz ki, gerek epilepsi hastası olup da tıbben çaresiz kalan insanlar, bayılan ayılan insanlar, büyüye müptela olan insanlar, nazara müptela olan insanlar, hatta ve hatta şu anda bizi izliyor. Birisi Dubai'den, birisi Almanya'dan izliyorlar. Bakın, tıbba biz burada baş kaldırıyoruz. Bu sohbeti yapalım inşallah. Hepimizin evlatları var, doğru mu? Allah kimsenin başına vermesin. Sizin bir 10 yaşında çocuğunuz olsa ve bu çocuğun 3,5 yaşından sonra da konuşmayı bıraksa, yok, konuşma tık yok. Ve çok zenginsiniz. Dünyada dolaşmadığınız yer yok. Her yeri dolaşmış, para var ya, çocuğunuz kurtulsun diye her tarafa götürmüşsünüz. Allah'ın hikmeti ilahisi Ümre'de bizim bir muhabbetimiz oluyor falan. Bir arkadaşımız işte o çocuğumuzun babasına diyor ki, Türkiye'de böyle bir insan var, bu çocuğu da ona götür. O çocuk bize geldikten 2 gün sonra değil mi?
Evet.
Almanca, İngilizce, Türkçe bilen çocuğumuz. Burada da bana söz verdi, konuk olacaklar. Bir sürü ellerinde doktor raporları var. Dünyayı dolaşmışlar bu insanlar. Annesi babası üst düzey insanlar. Ve çocuk ikinci gün itibariyle anne ve baba demeye başlamıştır. Bizim bu terapimizde. Şimdi bu şifayı veren kimdir? Allah'tır. Eczane Kur'an. Biz bunun iddiasını yapıyoruz. Bazı sanatçı arkadaşlarımız o camiadan sanki böyle Kur'an'la alay eder tarzda konuşuyorlar. Üzülüyorum ben. Aman büyü ne diyor falan. Yahu Allah Kur'an'da bahsetmiş. Bakara suresinin 102. ayetinde alenen bahsetmiş.
Büyü var mı hocam?
Allahu Ekber. Bak ne diyorum? Bakara suresinin
Bana yapılan büyünün haddi hesabı yok.
Yani işte bunlar ben hayır yapılıyor da var olduğunu biliyorum.
102. ayetinde bahsediyor.
Yani bunlar tesir ediyor mu?
Ya Resulullah'a diyoruz ya, Resulullah yani Allah'ın Resulüne, Allah'ın
Kötü niyetli büyü yaptı biri bana. Nasıl olacak?
Zaten hani yapana da yaptırana da Allah-u Teala lanet ediyor.
Resulüne yapılmış sihir. Yani Hüküm var burada. Bir de Hazreti Ali'nin çok meşhur sözü de var.
İşte onu diyor ama merak ettiğim bu. Tamam, Allah da hani büyü istemediğini, Kur'an-ı Kerim'de de büyü günah olduğunu yazılıyor. Peki bu büyü yani kötü niyetle bana biri kötü niyetle büyü yaptı. Etki yaratıyor mu bu büyü? Eğer kötü niyetliyse.
Büyünün iyi niyetlisi olmaz zaten.
Bakın iki türlü işlem var orada.
Adı üzerinde.
Yani yaratmak, tabii ki o kelimeleri kullanmayalım, acizane söylüyorum. Yaratmak bir tek Allah'a mahsustur. Allah'tan başka hiç kimse yaratıcı olmaz. Kelimeler çok önemli. Burada bir büyü yapılsa dahi bile, bunu da böyle idrak etmek lazım. Allahu Teala onaylamadığı takdirde o büyü yapan ve yaptığı insan hiçbir zaman hiçbir insan zarar veremez. Bu da böyle bilinsin, yani iman etmek lazım. O zaman herkes herkese büyü yapsın. Efendim o büyüleri tutsun. Herkesin ocağı sönsün. Yok böyle bir şey.
Hocam büyü de bir imtihan değil mi o zaman? Büyü de imtihan.
Tabii ki yani idrak etmek lazım. Yani Müslüman Resulullah'a örnek almak zorundadır ki Allah Resulüne sihir yapıldığı zaman evinden 3 gün çıkamamıştır.
Evet.
Ne yaptığını bilemez hale gelmiştir. Yani bu sırf peygambere yapıldı, ha sana da yapılabilir. Allah'ın bir işarettir bu, bir mesajdır bu. O mesajı çok iyi algılamak lazım. Tabi bunlar bugüne kadar anlatılmadı. Peki büyüdeki malzeme ne? Yani nasıl bu insan o büyünün etkisi altında kalıyor da bu insan efendim hayatı alabora oluyor, hayatı perperişan oluyor. Ya yoksa yazdığı bir muskada mı bir şey var? Hayır. Muskada falan hiçbir şey yok. Buradaki sistem ki ben bizatihi gözümle de görmüş olduğum insan var. Bir büyücü şeytanla birebir ilişki içerisinde olmadığı takdirde